Goodbye, motherfucker!
Zerzeval Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Out of Range'in ilk bakış videosunu çekiyoruz. Tevfik'le birlikte. Hoş geldin Tevfik.
Hoş bulduk Mert, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Mert.
Oğlum şekil, sen kime şekil yapıyorsun?
Hoş bulduk.
Bir türlü vuramadık ya.
Oğlum dedeye saygı lan.
Ben neyim abi?
Sen normal bir eniştesin.
E sen de eniştesin. <laughs> Sen sen dayısın baba.
Saçların kahverengi mi? Dayıyım değil mi?
<laughs>
Saçlar kel benim ortası.
Evet arkadaşlar, e, Steam'de bu oyunun fiyatı otuz lira. E, bakalım dedik, bir inceleyelim. Bir survival oyunu. Arkama geçme öyle. Abi bu yapı ne böyle ya?
Ya oyun çok değişik ya, ben anlayamadım. Kavrayamadım oyunu. Ne oyun amacı neydi şimdi?
Benim
Neyden ibaret? Dur el alemin evine girme.
<laughs> hayatta kalma.
Aynen girdim. Hayatta kalma ama eski çağ değil mi biraz?
Evet, yani bayağı bir eski çağ aslında. Demir çağı galiba abi.
Demir çağı mı?
Ee, I her zamanki gibi invanter arkadaşlar. Ya ne zıplıyorsun, değişik. Bu da sizin e, craft'ınız arkadaşlar. Buradan craft edebiliyorsunuz. Silahlar, işte kıyafet, bandaj vesaire vesaire. Her şeyi buradan yapabiliyorsunuz. Ne yapalım bu bölümde?
Evlerine girdim adam.
Ya
<laughs> Her, o, her oyunda bir hırsızlığım var ya.
çık evden ya.
Dur lan dur dur. Güzel yalnız ya, yapıtları güzel. Birazcık o ocak var burada.
Abi bay bayraklar falan, ölüm falan diyor bu ya. Bu ne ayak?
Gel lan gel gel, kullanabiliyorum.
Neyi kullanıyorsun?
Oo evin içine baksana. Odun attım içine. Cayır cayır yanıyor. Bir şeyler oldu.
Adamlar evi güzel yapmış yalnız ya. Ama her yer kolon abi, bu ne?
Ve Mert, oyun hakkında ne diyorsun?
Evet yani e, ilk bakış olarak kıyafetler falan şey kıyafet <laughs>
<laughs> Kıyafetim.
Ay uçtum ya. <laughs> E, grafikler falan güzel arkadaşlar. Yani öyle çok kötü denebilecek gibi değil.
Ama craft sistemini çözemedim ben.
Craft sistemi F üç. F üçte craft sistemini açabiliyorsun.
Aynen.
Ya ip falan istiyor.
Ama bunu eşya falan nasıl koyacağız bunu?
Üstünde varsa craftlıyor herhalde ya.
Hmm. O tarz.
Aynen. Abi şurada ne var ya? Oo, at var ha. Oo, gergedan var. Gel gel gel.
Gergedan var. Onu taşla mı öldüreceğiz?
Ne olacak? Öldüremez miyiz?
Bilmem, gel saldırırız.
A- a- at öldürürüz baba biz.
Atımı öldüreceğiz. Ayaklarını kıralım yeter.
Evet. Ayak. Gel abi.
İpne gibi koşuyor.
<laughs> Tövbe tövbe.
<laughs>
Ayol. <laughs>
Baksana bak şimdi bak arkadan bak. Hoppa. Hadi koşalım.
Aa, zebraymış abi o.
Oğlum.
Ürküttün hayvanı. Gel abi, gergedan var burada.
Gel lan buraya. Gergedan yer bizi.
Eğil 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 eğil. Şşş, ses yok. Gel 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 gel. Bana baktı.
Bize bakıyor. Bize bakıyor. <laughs> Mert ölecek.
Abi.
Mert geliyor.
Geliyor.
Mert.
Geliyor.
<laughs> Oğlum su aygırıymış lan bu. Hipopotam.
Peşliyor mu abi, abi beni?
Vur vur. Sen peşliyor, ben vuruyorum arkadan.
Vur vur vur, al onu. Vurdu, vurdu bana, çok pis vurdu.
Bacağına vuruyor. Sol bacağını kıracağım şimdi. Allah bana döndü.
Tamam ben geldim.
<gasps> Allah alacağım kaldı.
Sen sen kime şekil yapıyorsun?
Oh, Mert, Mert öldüm.
Oh, oh, ben de öleceğim.
Mert öldüm.
Ben de öleceğim.
Hippo killed you.
<laughs> Hippo.
<laughs>
<laughs> Kaçıyorum abi, kaçıyorum.
Oğlum mefta oldu.
Tamam, bıraktı peşimi.
Ben öldüm be.
Ya. Ya ölürsün öyle. Kim dedi sana aygır avlayalım diye.
Şimdi bakalım. Oo, ben nerede başladım?
Bakalım ne toplamışız.
Kurcalama ya.
Bir adet taş.
Evet.
<laughs> Oo. yüz seksen beş tane tahta. Bu ne?
O ben çok kötü bir yerde doğdum. Mert neredesin?
Aynı yerdeyim. Bu ne abi? Sen neredesin? Map.
Ben şu an on altıya doğru geliyorum. Tam on altıya geliyorum.
Tamam, map var arkadaşlar. Ee, gezdiğiniz kadar açılıyor. O da güzel bir sistem aslında. Çoğu Survivor oyununda map yok.
Aynen öyle. Hoşuma gitti benim yani. Burada bir ev.
Aynen, oyun oyun güzel ya. Benim de hoşuma gitti. Bu ne abi?
O evi gördüm. O evi gördüm. Geliyorum.
Ya değişik bir oyun arkadaşlar. Gerçekten biz de hani sizlerle oynuyoruz. Belki hani bir beş dakika oynamışızdır. Aa.
Eski çağ bir tarz ya, değil mi bu oyun?
Evet.
Reign of Kings'e benziyor ama değil.
Eski çağ.
Ondan bayağı bir biraz daha gelişmişi mi desek?
Aynen, biraz daha gelişmişi.
Aynen. Orada şövalye var.
Abi.
Yok lan, biraz biraz daha gelişmiş diyemeyiz. Diyebilir miyiz?
Yani oyun anlamında gelişmişidir çünkü hani gerçekten yapılan sistemler falan videolarını izlediğimde Reign of Kings'ten kat kat daha güzel olduğunu gördüm abi.
Aynen. Ay, yok, çağ olarak söyledim ben ya.
Ha, çağ olarak evet daha geride mi diyelim, aslında aynı ya. Neden aynı diye sorarsan bunda da stil var, yani çelik. Onda da çelik var, daha fazla bir şey yok.
Öyle mi diyorsun? Tamam o zaman. Şimdi ne yapıyoruz?
Aa bak abi.
Ne yaptın lan? Şey mi, zemin mi attın?
Zemin herhalde ya.
Hoppa. Zemin herhalde kanka, baksana tahtanın.
Bunu
Nasıl yaptın abi bunu?
B'ye basarak craft'ın açılıyor.
Hmm. Crafting table yok galiba.
Abi o zaman e, biz ilk bölümde abi bir ev yapalım mı ya?
Aynen, evimizi yapalım.
Bu başımızı sokacak bir ev.
Karanlık oluyor.
Aa, level atladım abi. Level sistemi de var galiba.
Maraba mı?
Odun, odun lazım abi. Şöyle bir odun toplayalım.
Dur ben meşale yakayım geleyim arkadan. Oo. Meşaleyi alabilirsin eline. Hem taş hem meşale kullanıyor.
Meşaleyi nasıl alacağız? Güzel soru.
Inventory'e tıkla. Taşın yanındakine koy.
Tamam.
Boş slota.
Orada zaten.
İkiye bas o zaman.
Ha. Tamam, ayıktım. Gerçekten güzel bir oyun ya. Benim hoşuma gitti.
Ya, ya arkadaşlarınızla oynarsanız daha zevkli olur.
Tabii yani tek başınıza alırsanız sıkılabilirsiniz.
Çok çabuk yıkıyor ama ağacı.
Bunlar yiyecek mi abi, ne? Hindistan cevizi gibi. Toplayabiliyor muyuz? Yok.
Bu level skill'leri falan.
Vallahi çözemedim onu ya. Leveller falan. Güzel, değişik bir oyun yapmışlar. Hani gerçekten bu oyunlarda artık iyice bir seviye atladılar. Hani
Ama bu oyun bayağıdır var.
aynen. Yeni update'ler geldi galiba. Çünkü biz almıştık ama girmedik yani.
Ya bir yıl geçti galiba üstünden, değil mi?
<laughs> Aynen, biz aldık ama oynamadık.
Bugüne nasipmiş.
Çünkü baya kötüydü biz aldığımızda.
Kimse yoktu ya serverda.
Aynen boştu.
Yıktım ben abi ağaçları.
Yıkıyorsun yine abi.
Kaç tane odun lazım?
Vallahi bilmiyorum ki.
O değil, yiyeceği biz etlerden mi çıkarıyoruz bir tek? Ot falan yemiyor muyuz?
Ot da yiyebiliyorsun. Çiçek. Yani böğürtlenler var.
Çiçek.
Reign of Kings'teki gibi.
Hmm.
Onları temizliyorsun abi. Aç mısın sen şu an? Gerçi yeni öldün ama.
Yok ağaç değilim. Yıktım ben ağaçları ya. Paramparça.
Orman simülatörü abi.
Hayır. Nerede hepsi palmiye.
Ben şöyle bir evin yanına gideyim. Bakayım bir şeyler yapabiliyor muyuz? Abi zebraymış yalnız. Ben biraz önce at dedim ama.
Tamam atgillerden aynı şey.
Zebra çıktı. Evet.
Etrafımızda çok güzel hayvanlar var. Ok yapsak çok güzel olur ya. Ok. Nasıl yapabiliyoruz? Bakayım hemen. Şöyle inventory'e bakalım.
Bu ne abi? Ben böyle bir şey yaptım. Aa, klan. Oo, klanı.
Kalkan da yapıyorsun abi. Çok hoşmuş. O kıyafetleri çok güzel görünüyor Mert. Tam savaşçı hero'ları.
Ha.
Oo birader bu bildiğin Roma dönemindeki kıyafetler var.
Abi ben klan kuruyorum şu an ya.
Klan mı kuruyorsun?
Vallahi kuruyorum.
Helikopter var.
Abi şu yengeç hoşuma gitti benim.
Helikopter var oyunda.
Nasıl helikopter var ya?
Eski çağ şey uçmak için. Helikopter mi bu ya?
Yok canım, değildir helikopter.
Ters duruyor. Yalnız craft sistemi çok güzel. Yapılabilecek çok şey var yalnız oku bulamadım. Bovu bulamadım. Ha buldum buldum buldum.
Baba mu?
İp, dört tane ip istiyor. İpi nereden çıkartacağız acaba?
Abi bu ev sistemi biraz...
Ha ipler şeylerden de. Flaxlardan.
Aa. Güzel oldu bu.
Şunlar ne?
Şş, o klan abi.
Nasıl gireceğiz abi buna? Allah.
Hop, odun lazım. Ben seni aldım galiba ya.
Nasıl aldın beni?
Klana.
Ben kabul etmeden beni nasıl alıyorsun?
Alırım ya, sana mı soracağım? Dayı.
Şşş, koydum mu çayı? Odun mu lazım sana?
Odun lazım.
Al.
Yalnız bel fıtığı olmuş dayılar gibi duruyoruz şu an.
Al babuş. Poşet atmışsın oraya.
Ya sen poşet. Ne oldu ya?
Flux aramaya çıkıyorum ben de o zaman. Şöyle bir bakayım etrafa. Atmosfer pek beğenmedim. Ama hani oyun güzel.
Atmosfer derken
Etraf, bölge,
ya gerçi biz dolaşmadık.
dağlar falan.
O da var ama.
İçici bir ortam yok yani. Çölde kapışıyor. Hı, Flux buldum ben.
Ya sen Flux mı buldun ya?
Hı hı.
Bakalım. Tahtamız yok. Ben biraz daha tahta yapayım. Aslında craft sistemi falan hoşuma gitti ya. Hani craft sistemini falan yapabilmişler.
Mesela Flux toplarken bir şey dönüyor böyle etrafında çiçek var.
Aynen aynen.
Ee, tam böyle sağa sola bakamıyorsun. Baktığın zaman hemen bozuluyor toplaması.
Ya o mantıklı olmuş aslında.
Kötü olmuş.
Şimdi Reign of Kings'te koşarken bile alabiliyordun ya.
Arkadan yersin vallahi hiç.
<laughs>
Değil mi? Aynen. Ne bileyim ben ha. Ya, ya bazı oyunlara göre kötü.
Ya tabii. Böyle
Mesela Reign of Kings'in fiyatı ne kadar Steam'de?
o da otuz lira falandı ya.
Değil mi? Abi mesela on, kıyaslamak gerekirse Reign of Kings daha güzel.
Aynen.
Roleplay. Bu da tabii roleplay'dir ama oyuncusunu bulamadık serverda pek. Çoklu oynayan kişiler yok.
Aynen. Reign of Kings hani gerçekten kat kat daha güzel bir oyun.
Tabii ki de, tabii ki de.
Hani kıyaslanamaz yani. Ben kıyaslayamam şahsen. Ama bu oyunda gelişirse belki
Ben gelişecek gibi durmuyor.
<laughs> yine Reign of Kings'i geçemez ama hani
Şey <laughs> İbne gibi koşuyordu. <laughs> Lan sen gelmişsin elli dokuz yaşına böyle hanım evladı gibi.
ya biraz atarlı giderli yürü. Hangi hangi çağda yaşıyorsun sen?
Baksana oğlum.
Kendine gel biraz.
Ben sana odun atmışım, almamışsın onları.
Aldım.
yirmi tane bırakmışsın.
Bir evimizi tamamlayalım bu.
Çanta
Evet yani bu arada arkadaşlar, hani seriyi beğenirseniz, hani izlerseniz daha doğrusu, seriyi çekeriz.
değişik şeyler çıkabilir bak burada. Bu oyundan <laughs> değişik şeyler çıkabilir.
Aynen, hani derseniz ki izleriz, sıkıntı yok. O zaman biz de çekmeye devam ederiz.
Hoppa, ip yapabiliyorum. Bak craft'ta şöyle bir şey var. Yapabildiğin eşyaları, yani senin üstündeki malzemelerden yapabildiğin eşyalar da koyu beyaz renkli gözüküyor. Bunu yapabilirsin arkadaşım diyor. Anladın mı?
Kapıyı yapamıyoruz ama.
Kapı yapamıyorsun, üstünde demek ki yoktur. Güzel bir sistem yapmışlar.
Kapıyı niye yapamıyoruz ya?
Mesela bir tane çanta yapayım ben kendime.
Aa, merdiven, ne bileyim köprü falan sistemler çok iyi ya.
Çanta yaptım. Çanta gözüküyor mu bende? Hani gözükmüyor.
Yok. <laughs> Gözükmüyor.
Neyse abi dur bakayım. Şunu bir yapayım. Çok merak ettim ya. Çok merak ettim dur. otuz tane şey.
Abi çok iyi yapmışlar ya.
Şu kapıyı aç.
Önce ç- şeyi ko- kasayı koyuyorsun abi. Kapı çerçevesini, sonra kapıyı oturtabiliyorsun.
E normalde de öyle olması gerekmiyor.
Ya öyle ama mesela Ranch of Kings'te komple hepsini birlikte yapıyorsun. Bunda ayrı ayrı.
Ha öyle mi diyorsun?
Aynen, önce çerçeveyi sonra kapıyı koydurtuyor. Ve şirin bir evimiz oldu.
Geleceğim birazdan dur.
Böyle deniz manzaralı.
Yemek acıkıyorum ben.
O şöyle penceremizden denizi de kesiyoruz.
Tam tuşlarını çözemedim.
Dilersen e, bu videoyu burada noktalayalım.
Olur.
Hani arkadaşlar beğenirse devamını daha güzel bir şekilde hani giyiniriz, kuşanırız, daha büyük bir ev yaparız. Tuzaklar, muzaklar, birlikte oyunu daha fazla inceleriz. Bugünlük bir bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Bizleri e, izlemeyi bırakmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.